Tarık Bey, bu senin alışverişlerini biraz kısmasını istiyor. Özellikle ayakkabı konusunda.
O madde bizde de var.
Buyurun, savunmanız var mı?
Buse Hanım kendi parasını kazanan, ekonomik bağımsızlığı olan bir bayandır. O yüzden istediği harcamayı yapabilir. Ayrıca Buse Hanım hiç Tarık Bey'in harcamalarına karışıyor mu? Karışmıyor. O da karışmasın.
Ha, yani bu paraları senin paran, benim param diye ayırıyor muyuz? Ha?
Hayır, ayrılmıyor.
O zaman?
İyi de parası varsa 3 ayakkabı almış, 5 ayakkabı almış ne fark eder? Hem biz kadınlar bir tek alışveriş yaparken mutlu oluyoruz.
Yani belki sizin mutluluğunuz bizi mutsuz ediyor. Bunu neden hiç düşünmüyorsunuz Pelin Hanım?
Olmayın kardeşim mutsuz siz de, olmayın. Allah Allah, bir alışverişimiz var, onda karışmayın ya. Kumar mı oynuyoruz, ne yapıyoruz?
Yani şimdi bir şey soracağım. Sen yarın öbür gün evlendiğinde kocanız sizin alışverişinize karışamayacak mı?
Karışmasa daha sağlıklı olur.
Yapma ya. Çok merak ettim. Acaba karışırsa ne olur?
Acayip problem olur.
Nasıl yani acayip? Biraz açar mısınız? Bundan kastınız nedir yani?
Acayipten...
Tarık Bey bu toplantıya yarın devam edelim diyor. Yorulmuş ve sıkılmış.
Bence de. Yani bizce de, biz de yorulduk, sıkıldık.
İyi olur, yoksa kan çıkacak zaten.